Abi senin istediğini yapacağım. Şimdi zombilerimi onlara salacağım ve onları korkutacağım. Ha ha ha.
Yardım edin. Kimse yok mu? Yine yardım edeceğim fakir. Her şeyi düzelteceğim. Senin de kurtardığını sanacaklar. Ama yine de sen kurtarmış olacaksın. Evet fakir. Hokus pokus. Hopmana bogus. Kardeşimi çok özledim arkadaşlar. Evet, şimdi gideceğiz sizlerle birlikte. Burada yaşıyordu. Sonra da taşınacağız arkadaşlar.
Sana bir not okuyayım bakayım.
Bakacağım lan onu da. Şimdi bakacağım. Evet. Kardeşim sen çok fakir olmuşsun. Senin ismin Ralsiga ama sana fakir diyordu. Markete gidip bir şey alayım dedim. Gel hadi kardeşim, boş ver. Uzaklaşalım buradan. Zenginin elmaslarını çaldım. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Çünkü bana beş yüz bin elmas verecekti ve birisini bile vermedi. Ben de ondan yüz milyon ve bir milyon çekini aldım. Yarısını da şeye verdim. Şuradaki bakkala. Çok yardımı dokundu bana. Geliyorum kardeşim. Sen önden git. Tamam, ben gidiyorum hadi. Hadi benimle uzaklaşalım buradan. Hadi bir ev satın alacağım ben, tamam mı? Kardeşim geldim. Bir dakika. Hı. Kardeşim geldim, hadi gidelim uzaklaşalım. Gel kardeşim, hemen hemen. Gidelim artık buradan. Zamanı geldi şu zengin görmeden. Kardeşim ben hemen geliyorum senin yanına. Çok sağ ol. Gel hemen şu suydan şu suydan geç. Evet, geçtim mi? Geçiyorum kardeşim, geçiyorum. Gel hadi hadi. Bekliyorum seni buradan. Kardeşim su çok soğuk. Sizin şu köyde ne kadar soğukmuş. Bizim köy böyle, alışmalısın. Hadi gel. Evet. Gidelim hadi. Uzaklaşalım. Şurada bir yerde araba olacaktı. Tamam kardeşim, hemen binip seninle bir ev alalım. Ya beraber yaşayalım. Seni çok özledim canım benim. O kadar çok özledim. Ben de seni hemen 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 gel. Geliyorum kardeşim. Seni çok seviyorum. Evet kardeşim, bak işte bizim aldığımız ev. Ödedik parasını da. Şimdi eve girebiliriz değil mi? Kardeşim evet, ben sandığa koydum elmasları. Bakayım, kontrol edeyim. Evet burada. yüz milyon lira çeki bize çok iyi işe yarayacak. Gel, zenginin elmaslarını her şeyini çaldık. Burada artık ne yapacağımızı bilmiyorum. Yaşarız. Gel kardeşim, geri kapat, tamam mı? Ben kapatıyorum. Sen geri kapatırsın sonra yine.
Evet arkadaşlar. Heh. Geldim mi kardeşim? Geldim kardeşim. Hadi evi gezelim. Burası da şöyle bir şey. Sonra bu minik oda var. Kardeşim burasının manzarası çok güzel. Hadi gel de. Kardeşim burayı şehir yapalım mı? Sen yap istiyorsan yani senin olur. Şehir benim değil. Tamam kardeşim, ben yukarı doğru geliyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya toplam otuz like gelirse, otuz otuz beş like gelirse arkadaşlar zengin versus fakir devamı gelir arkadaşlar. Artık her gün çekebileceğiz. Kardeşim ben aşağıda manzaraları izliyorum. Tamam sen, ben de kapıya girdim içeri. Kardeşim ben de geliyorum senin yanına, merak ettim üst katı. Ne yapıyorsun ya aşağıda? Gel de bak yatak odasına. Gelirim tamam. İlk önce ben gezeyim de. Heh geldin. Oo güzelliğe bak değil mi? Evet kardeşim hadi ben gidiyorum zaten. Şu güzelliklere bak. Evet. Çok güzel ka kardeşim. Düz alanda var. Şehir yaparız değil mi burayı? Senin olsun o şehirde. Değil mi? Sahip sen ol. Neler yaptırırsın neyse. Burada uyuyorum ben. Sen ses yapma tamam mı? Kardeşim ben de senin yanına gelip uyuyorum. Birazdan uyuyacağım. Hatta ben gidip e, gidip bir şeyler yapayım. Ya sen ne yaparsan yap da beni uyandırma tamam. Gece olunca uyandır ya da gündüz olunca uyuyayım. Hatta sonra uyurum. Arkadaşlar bu evi aldık ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar evet, kanala abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben şimdi şurada uyuyacağım. Rahat bir uyku çekiyorum. Evet. Oh. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Videomuz buraya kadardı. Yani ne yapalım? Yorumlara yazın şehrimize. Arkadaşlar şehir yapacağız sizlerle birlikte. Abone olup bildirimleri açarsanız şehrimizi yapacağız ve tamamlayacağız arkadaşlar. Hadi sizlerle birlikte aşağı inelim ve aşağı katlara gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapıları açıyoruz. Şimdi kameraman da geliyor. Arkadaşlar ben geliyorum şimdi. Evet aşağı inelim sizlerle birlikte. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar o kapı açık kalsın kardeşim gelirken. Evet şimdi buradan iniyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi bahçeye gidip bahçede havuz yaptıracağız. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Sağdaki ve soldaki videolara basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.